Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emeklilerimiz enflasyon farkı kadar zam alıyor. Memur emeklisi enflasyon farkı artı toplu sözleşme farkı alıyor. Burada SSK, Bağkur emeklileri enflasyon farkı alacak. Burada tahmini 6 aylık enflasyon dikkat %38'ler civarında. Memur emeklisi ise Haziran ayındaki toplu sözleşme zammı %6 idi. Ocak 2024'te %15 toplu sözleşme zammı olacak. Aradaki 9 puanlık kadar bir fark alacaklar. 38 artı 9 oranında zam alacaklar. Bu da %47-48'lere geliyor. Memur ve memur emeklilerinin aldığı zam farkı kadar emeklere son dönemde artış yapıldı. Bir önceki dönemde enflasyon %19'lar seviyesindeydi. Memur emekleri, SSK ve Bağkur emeklerinin zammı %25'e tamamlandı. Geçen sene en düşük emekli maaşı 3500 TL'den 5500 TL'ye yükseltildi. Nisan ayında en düşük emekli maaşı 7500 TL'ye artırıldı. Burada 7500 TL'lik en düşük emekli maaşının Temmuz ayında artırılmasını bekliyorduk ancak ara zam maalesef yapılmadı. Hep söylediğimiz şey şuydu: kök maaşların asıl maaşlarla dengelenmesi. Eğer böyle olursa bundan sonra yapılacak olan oransal zamlardan aynı ölçüde faydalanılabilir. 6000 TL kök maaşı olan bir kişi Temmuz ayında 7500 TL ödeme aldı. Kök maaşı 6000 TL ve altında olan kişiler zamdan maalesef faydalanamadı. Devlet zaten bunu 7500 TL'ye tamamladı. Eğer bir kişinin maaşı en düşük emekli maaşı kadar olursa bundan sonraki oransal zamlardan maksimum düzeyde faydalanmış olur. Farz edelim ki en düşük emekli maaşı 10.000 TL'ye yükseldi. Sene başında da %50 artış yapıldı. Yani bu kişi 15.000 TL maaş almış olacak. Diyelim ki kök maaşlar 10.000 TL seviyesine, yani en düşük emekli maaşına artırılmadı. Kişinin kök maaşı 6.000 TL idi. %50 artış yapıldığında bu 9.000 TL yapar. Yani aslında oransal zamdan faydalanamayacaklar. Bu kişilerin maaşı 10.000 TL'ye tamamlanacak değerli izleyicilerimiz. Biz kök maaşın tamamının en düşük emekli maaşına sabitlenmesi gibi bir çalışma görebiliriz. Seyyanen zam veya buna ilişkin bir oransal zam görebiliriz. Olması gereken kök maaşların en düşük emekli maaşı seviyesine taşınmasıdır.
Böylece yapılacak artışlardan maksimum düzeyde faydalanılabilir. Bundan sonraki süreçte 2024 Mayıs ayından itibaren dezenflasyonist sürece girilecek. Bakan Şimşek, hedeflenen enflasyona göre ücret artışı yapacağız demişti. Hedeflenen enflasyona göre olursa ekonomi, ücret, fiyat sarmalına girmemiş oluyor. O yüzden bu dönemde emekçilerin, emeklerin, memurların, özel sektörde diğer çalışanların maksimum ücret artışı alması gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Sayın Cumhurbaşkanı her zaman enflasyona karşı kimseyi ezdirmeyeceğiz dedi. Bugüne kadar hep enflasyon üzerinde bir artış yapıldı. Bundan sonraki dönemlerde enflasyon altında bir artış yapılmaması adına kök maaşların en düşük emekli maaşına sabitlenmesi gerekiyor. Bakalım bu olacak mı değerli izleyicilerimiz? Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Umarız en düşük emekli maaşı kök maaş olur. Yani kök maaş, yükseltilen maaş ayrımı olmamış olur ve bundan sonraki süreçte zamlar yapıldığında emekli vatandaşlarımız direkt maaşlar üzerinden zam almış olurlar. Dediğimiz gibi gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam ediniz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.